Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Avusturya'dan şu anda Wien Meidling'deyim. Wiener Neustadt'a doğru gideceğim. Yaklaşık yarım saat trende seyahat edeceğim. Haftalık biletim var. Bu arada tren ücretleri burada çok pahalı. altmış beş kilometrelik bir mesafeye yaklaşık on beş euro, on dört euro kırk sent para ödüyorsunuz. Tabii ki bu Niederösterreich için bazı trenler var ucuz ama bu Westbahn'lar için o Salzburg tarafına. Pandemiden sonra ilk defa geliyorum. dört sene oldu ben Avusturya'ya. iki bin on dokuz yılında gelmiştim gene bu vakitleri. Pandemi dolayısıyla pek gelmek istemedim buraya. Abimin yanına. Gelmedim, buraya gelmedim. Yaklaşık dört senedir iki bin on dokuzdan bu yana ilk defa Avusturya'ya geliyorum. Bu Railjet treni, hızlı bir tren bu. Yaklaşık yüz altmış kilometreye kadar çıkıyor. Bu trenler Almanya'da inanılmaz pahalı. Uçaklardan daha pahalı biletleri. Söylemekte fayda var. Almanya'da haftalık kartlarda bu, bu trenleri kullanamıyorsunuz. Ekstra para vermeniz gerekiyor bu tarz trenlere. Ee, Avusturya'da tabii ki önünüze gelen her trene binebiliyorsunuz. Sabah ben gelirken mesela Praha treni var. Çek treni. O da bu kalitede aynı. Aynı tren. Ee, Çek Cumhuriyeti'ne ait. Çek, Çekya'ya ait bir tren. Onunla seyahat ettim. Ki Wiener Neustadt'ta aktarma yapıyorum. Wiener Neustadt'tan sonra da karşıda ki tren var. Görüyorsunuz Ö B B. O da iki katlı. O da konforlu bir tren. Fakat o hızlı bir tren değil. Onlar regional tren. Burada tren Almanya'dan daha iyi. Onu söylemekte fayda var. Özellikle Köln bölgesinde zamanında geliyor. Çok nadir böyle aksamalar. Çok nadir. Ayda yılda bir. O da çok şanslıysanız, bana hiç denk gelmedi. Öyle burada tren bekleme, işte herhangi bir şekilde kaza bela. İnşallah da denk gelmez. Pandemiden sonra baya baya bir fiyat artışı var. Gözlemlediğim. Bir yayın yapalım dedik. Adamın biri böğürüyor. Manyak mıdır nedir? Meidling'de bindi. Şöyle çekeyim arkaya doğru. Şurada bir monitör var. Oradan trenin hızını ve trenin güzergahını görebiliyoruz arkadaşlar. İçtiğim zehirli içeceğin, alkol yok bu arada, zehirli içecek diyorum. Reklamını yapmak istemiyorum hiçbir içeceğin. Çünkü ben bir YouTuber değilim.
Burada videoyu şu, şu şekilde nasıl çeviriyorum kendime bilemedim. Yayın yaparken bunu yapamıyorum ama en azından şöyle çevireyim kendime doğru. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, e, bu trenler gerçekten uçaklardan daha pahalı ama konfor olarak uçaktan da daha konforlu. İçeceğinizi alıyorsunuz, yiyeceğinizi alıyorsunuz, masanız geniş. Dediğim gibi bu şekilde masalar da var. Ee, istediğiniz yere oturabiliyorsunuz. Fakat bununla ilgili bir açıklama yapayım. Bazen bayram günleri oluyor, bazen özel günler oluyor Avusturya'da. Bu tren genelde böyle boş gidiyor bu saatlerde. Ama bazen otur durumlarda, olağanüstü durumlarda tabii ki bu koltuklar rezervasyon üzere ayrı bir satışa açılıyor. Benim haftalık biletim olduğu için haftalık bilette e, böyle koltuk seçeneği yapmıyorum. Nereyi boş bulursam oraya oturuyorum. E, birinci sınıf oturamıyorum, o bir şey. Ama burası da gerçekten birinci sınıf gibi şurası. Birinci sınıf oturamıyorum. Ama burası da birinci sınıf kalitesinde neredeyse. Söylemekte fayda var. Ben bu trenleri gerçekten çok seviyorum. Hiç yorulmuyorsunuz bununla yolculuk yaparken. E, tuvaletleri de lavaboları da çok iyi. Çok çok geniş. Geniş olanları var. Acayip genişlikli olanları var. Onu da söylemekte fayda var. E, internet de var. İnternete oradan bağlan, buradan bağlanmıyorum. Telefonu şu anda şarja taktım ama gideceğim mesafe yarım saatlik mesafe olduğu için şu anda tren gerçekten yardırmaya başladı. Şu anda hızımızı göremiyorum ama baya gerçekten yağ gibi gidiyor. Benim çok üzüldüğüm konudur. Gerçi Hollanda'da doğdum. Orada uzun zaman yaşadım. Orada da Hollanda'da trenler bu kalitede değil. N S, oradaki Hollanda şirketi. Çünkü orası kanal ülkesi olduğu için Hollanda'da e, tren rayını döşemek orada gerçekten zahmet istiyor Avusturya'ya göre. Gerçi burası da dağlık bir ülke ama bulunduğum yer Niederösterreich bölümü e, ve Viyana kısmı dağlık değil çok fazla. Tren hattını döşeyip döşemek düz zemine daha daha kolay. Şimdi yani şunu söyleyecektim. Ben Türkiye'de çok üzülüyorum mesela. Maalesef eski dönemden hiç altyapı yapılmamış şehircilik anlayışında. Dolayısıyla hep aynı yere geliyoruz. Bir lojistik, taşımacılık maalesef üst düzey değil. Bu arada konduktörümüz tren bileti kontrolüne geldi. Alo. Yayını burada sonlandıracağım. Ee, yayın izleyen herkese çok çok teşekkürler ederim. Sunuyorum.